Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde iki otomobilin çarpışması sonucu meydana gelen kazada iki kişi yaralandı.
Kaza dün akşam saatlerinde Haliliye ilçesine bağlı Selahattin Eyyubi mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre mahalle arasında aşırı hız yapan, henüz sürücüsünün ismi ve plakası öğrenilemeyen otomobil, aniden önüne çıkan bir başka araç ile kafa kafaya çarpıştı. Meydana gelen kazada otomobil içerisinde bulunan iki kişi yaralandı. Kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekipleri araç içerisinde sıkışan yaralıları bulunduğu yerden çıkararak sağlık ekiplerine teslim etti. Yaralılar sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından Mehmet Akif İnan Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralıların sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.